Merhaba film severler. Bugün Interstellar filmini ele alacağız. Öncelikle filmin türü bilim kurgu, macera, dram karışımı bir şey. Bu konuyla alakalı çok düşündüm. İlk videomda Interstellar yapmak istememin sebebi çok sevdiğim bir film, çok çarpıcı bir film. Tür bakımından, konu bakımından beni çok etkileyen bir filmdi. 2014 yılında gösterime girdi. Tam 10 yıl önce ama hala etkisini koruyan bir film. Yönetmeni tabii ki de Christopher Nolan. Aslında hayran olduğum bir yönetmen kendisi bu aynı zamanda. Oyuncularla alakalı çok güzel bir kast yapılmış. Matthew McConaughey var Cooper rolünde. Başrol Anne Hathaway, Jessica Chastain, Michael Caine. Bunlar tabii ana başroller. Bir de önemli karakterler var bir de. Hani filmlerde zaten başrol olmasa bile kilit karakterler var. Bunlardan en çok beni etkileyen karakter Matt Damon'dı. Dr. Mann rolünde. Filmin ana kadrosu ve bilgisi bu kadar. Şimdi kısacık bir fragmanla göz atalım. Daha sonrasında fragmanla ilgili de birkaç
We used to look up in the sky and wonder at our place in the stars. Now we just look down and worry about our place in the dirt.
Go for main engine start, T-minus 10.
We must confront the reality that nothing in our solar system can help us.
9.
I've got kids, Professor. How long would I be gone?
8.
I'm asking you to trust me.
7.
Murph. You have to talk to me, Murph.
6.
I need to fix this before I go.
You have no idea when you're coming back.
5. Main engine start.
Couldn't you have told her you were going to save the world?
No.
4.
When you become a parent, one thing becomes really clear.
3. 2.
And that's that you want to make sure your children feel safe.
1.
I'm coming back.
When?
I love you forever.
Potentially habitable worlds right within our reach.
Could save us from extinction.
Here we go.
You can't just think about your family. Now you have to think bigger than that.
I am thinking about my family and millions of other families.
Maybe we've spent too long trying to figure all this out with theory. Love is the one thing that transcends time and space.
Do not go gentle into that good night. Old age should burn and rave at close of day. Rage, rage against the dying of the light.
I'm not gonna make it!
Yes, you are.
We'll find a way. We always have.
Evet, fragmanda da anlaşılacağı üzere aslında film hakkında bize biraz yorum veriyor mu? Açıkçası heyecan uyandırıyor. Filmin içeriğiyle hakkında az da olsa fikir veriyor. Evet, gizemi koruyor. Yani ben şu fragmanı izlediğimde şunu düşündüm tabii ki de. Burada fragmanın ilk sahnesinde bir dünya var, toz bulutu, kıtlık savaşıyla karşı karşıya olduğunu anlaşılıyor dünyanın. Daha sonrasında bir uzay, yani şöyle bir fikir veriyor. Evet, burada bir dünyanın hani ya da yaşamın insanlık için yeni bir arayış var. Ama bunun nasıl geliştiğine dair büyük bir gizem söz konusu. Ben bunu anlıyorum. Filmle özellikle arasındaki ilişki bu. Filmi izleyen biri olarak da şunu söylemem gerekiyor. Fragman bence filmden daha güzel oldu. Ama filmin kendi içeriği çok çok bambaşka bir şeydi. Muhteşem bir başyapıt. Gelelim film hakkındaki yorumlarıma. Film genel itibariyle çok çok güzel. Çok beğendiğim bir film. Fragmanından biraz yola çıkarak anlatmaya çalışacağım. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum çünkü defalarca izledim. Fragmanda da görüldüğü üzere bir adam var. Bu adamın ailesi var. Bu adam bu aileyi bir şekilde doyurmakla mükellef. Klasik aile babası rolünde. Ve sonra dünyayı görüyoruz. Mısır tarlaları mevcut, toz bulutları var. Aslında bize dünyanın yok olma evresinde olduğunu da net bir şekilde ifade ediyor. Daha sonrasında biz aynı adamı uzayda bir uzay aracının içerisinde farklı bir macerada olduğunu görüyoruz. Kısaca şunu demek istiyorum aslında. Filmin üzerimdeki çok büyük etkisi de aslında bu baba rolündeki kişinin Cooper ailesi ve insanlık arasında bir tercih konumunda olması. Büyük bir dram ve bu dramı böyle bir türe çok güzel bir şekilde işlemiş bir yönetmen ve bir senarist var. Bilim kurgu, uzay filmlerini çok çok severim. Çok da ilgimi çeken türlerdir. Burada da aslında bu tarz bir şeyi bekledim böyle bir filme giderken. Ama dramı o kadar çok güzel işlemesine rağmen bilim kurgu konusunda çok güzel bir şekilde ilintilemiş. Tabii ki de birçok bilim kurgu filmlerinde az da olsa birçok sahnesinde dram mevcut. Ama bu kadar güzel bir şekilde işlemiş bir film daha görmedim. O yüzden defalarca ve defalarca izledim. Bu film bize aslında klasik ütopik bir uzay macerasını anlatmıyor. Bu yönden de çok gelişmiş bir film. Zaten Christopher Nolan, hani yönetmen, bir bilim insanıyla çalıştı. Bu çalıştığı bilim insanı da zaten oradaki kara deliğin tasvirinden tutun da işte birçok bilimsel araştırmaları, çalışmaları önüne koyup ona en yakın senaryo hazırlanmış ve çok güzel tasvir edilmiştir. Burada geçen konular, yani bu filmde geçen konular gerçekten olabilir mi? Çünkü küresel ısınma, su kıtlığı, bunlar dünya üzerinde gerçekten de tehlike altında, bunu biliyoruz.
Şu an mevcut hayatımızda bile Mars'a araç gönderiliyor, Mars çalışmaları oluyor, uzay çalışmalarımız oluyor. İnanılmaz derecede ilerlemiş bir dönemdeyiz uzayla ilgili. Ya uzay istasyonlarımız var, uzaya gönderilen araçlarımız var. Voyager 1 mesela şu an halen baya baya bir sınıra kadar, Samanyolu sınırına kadar ulaşmış diye biliyorum ben. Yanlışsam beni yorumlarda da düzeltin tabii ki de. İnsanın aklına şu geliyor bu filmi izlerken. Yani bu gerçek olabilir mi? Böyle bir şey yapılabilir mi? Tabii ki de bilim kurgu olduğu için, bir film olduğu için de içerisinde kurgu olması gerekiyor. Yani bir noktada ütopik olması gerekiyor. Yani ben bunu aslında bir hata olarak ya da ya burada yanlışmış, bunu yapmasalarmış, daha gerçekçi olsalarmış diyemem. Neticede bir film. Ama bazı noktalardan bahsetmek istiyorum. Tekrar uyarıyorum. Burada spoiler verilebilir. Eğer izlemediyseniz filmi burada atlayabilirsiniz ya da bir sonraki videolarımıza devam edebilirsiniz. Şunu demek istiyorum. Kara deliği işlemişler. Şu an dünyada da kara deliğin fotoğrafı çekildi. Gördüğünüz gibi. Bu gelişmeler mevcut ama fizik şuna izin vermiyor. Kara deliğin içerisinden geçmek imkansızdır diyor. Çünkü bir insan formunda orada bulunmamız imkansızdır teori olarak. Bu filmde kara deliğin içerisinden geçiliyor. Olay ufkuna yakın uçuluyor. Farklı farklı gezegenler geziyorlar tabii ki de ama hani filmde zaten toplamda iki gezegende bulunuyorlar sanırsam. Yani bir filmin sonunda bir de filmin ortasında bir gezegene uğruyorlar. Ya burada tartışmalar var. Kaynak az, yakıt az. Önümüzde 5 tane ya da 6 tane seçenek var. Uzay aracındaki bilim insanları bunu tartışıyorlar. Buradaki önemli noktalardan birisi yaşama en elverişli gezegeni bulmak. Şimdi diyeceksiniz ki bu gezegenler nasıl tespit ettiler? Bu bilim insanları daha öncesinden belli başlı kişileri en uygun gezegenlere göndermiş ve orada araştırma yapmalarını istemişler. Daha sonrasında sinyal gönderip oradaki bütün verileri ana merkeze gönderip daha sonra bir uyku kapsülünde beklemeleri istenmiştir. Şimdi gerçekliğe en yakın film dedik ya. Çünkü bu tarz yorumlar çok yapılıyor. İnsan burada ne bekler? Fizik kanunlarına göre en doğrusu neyse o yapılır. Şimdi bu anlayışla veya bu bakış açısıyla izlediğimizde göze tabii ki de fizik kanunlarına karşı gelen bazı noktaları göze çarpabiliyor. O gezegende bulutlar var. Görüyoruz, uzay aracı yavaşça iniyor ve buluta çarpıyor ve bu bulutun buzlanmış olduğunu görüyorlar. Bu insanlar buraya iniyorlar. İndikten sonra bir yer çekimi mevcut. Eğer bir gezegende yer çekimi mevcutsa fizik kanunları gereği kütlesi olan bir cisim tabii ki de yere yavaşça iner. Bizim dünyamızdaki gibi hızlı bir şekilde inmese dahi o yavaşça dibe çökmesi gerekiyor. Bunu görmedik ama başta da bahsettiğim üzere bu gerçekliğe en yakın film olmasına rağmen sonuçta bir film. Bir film olduğu için de tabii ki de böyle ufak tefek kurgular olmak zorunda. Bence bu biraz tat katmış. Yani bu olmasaydı, çok gerçek olsa bence çok sıkıcı olurdu. Ya öyle olsaydı bir belgesel olurdu. Sonuçta bir film ve çok güzel işlenmiş bence dediğim gibi. Bir diğer nokta ise şu: kara deliğin içine giriliyor ve ondan sonra bambaşka bir boyuta gidiliyor falan filan. Şimdi bence şu çok büyük bir başarı Şunu tasvir edebilmek. Bir insan bir uzay aracıyla kara deliğin içerisine giriyor ve başka bir boyutta. Yani ben bu filmi izleyene kadar kara deliğe girildiğinde ne şekilde sonlanacağını hiç tasvir edemedim. Genellikle bir şey olmadığı. Çünkü yok. Yani bilimsel bir veri yok o konu hakkında. Tasvir edemiyorsunuz. Burada da Christopher Nolan bence böyle bir şey yapmış ve bence çok başarılı. Yani kara deliği tasvir etmiş resmen. Ve burada 5. boyuttan bahsediliyor. Orada klasik haberleşme sistemi, yani ikili sistem dediğimiz, Morse alfabesi dediğimiz haberleşme sistemi, bunlar çok antik diyebileceğimiz haberleşme sistemleri. Ya bunu çok güzel işlemiş buraya. Geleceğe gitme, geçmişe dönme. Burada da tabii paradokslar oluşuyor. Ama dediğim gibi bunlar filmin tadı tuzu ama filmin tamamını işleyiş bakımından ele aldığımızda bence diğer uzay filmlerini sollar. Yorumlarım bu kadar. Maksimum beğenmediklerim ya da eleştirdiğim noktalar bunlardı. Sevdiğim noktalar daha fazla, hatta şu an bile tekrardan izlemek için can atıyorum. Tabii burada sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bu benim kendi bireysel yorumum. Önümüzdeki filmlerde de aynı şekilde yorumlar yapacağız. Amacımız sizlerle birlikte bu yorumları yapmak. Bir sonraki videolarımızda sizlerin yorumlarını da ekranlarda vermeye çalışacağız. Bizim amacımız bu. Yorum yapmayı sakın unutmayın. Çünkü bu çok önemli benim için. Hepinize iyi günler.